Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün beraberce çarşıda bir kahve molası yapalım dedik.
Hep eziyet çekiyordum bugün de.
Salep içiyoruz ama bugün de bir şöyle bir dışarıda olalım.
<laughs> Aynen. Çok güzel bir ortam arkadaşlar burası. Kafe, BREW MOOD.
Rainbow. Evet.
Nazlı istersen göster arkadaşlarımıza manzara. Burası dışarısı yazın daha güzel oluyor, sıcak. Şu an biraz soğuk. Şurada daha güzel. Burası güzel. Yazın harika ama şu anda soğuk.
Evet.
Üst tarafı da çıkalım mı?
Üst tarafı da çıkalım öyle.
Gösterelim bakalım.
Ama sigara içenler burada rahatlıkla oturabilir.
Evet.
Evet.
Oo, burası Ha, şey. Kapak yeri de varmış. Nasıl istersen bu tarafa dolaşalım. Buraya da bakalım. Arkadaşlar, Ürgüp'e gelirseniz bu kafeyi mutlaka kahve molası yapabilirsiniz. Harika. Evet, aynen. <laughs> Çantanı alayım.
Kanatlarım var. <laughs> Sen geç.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Çok güzel.
Evet.
Balonlar.
Ortam çok güzel.
Güzel yapmışlar, değil mi?
Buraya gel. Güzel.
Çık.
Karşısı temenni.
Açın, açın da şeyi. Evet arkadaşlar, bugün de günümüzü bitirdik.
Akşamın sonuna geldik.
Aynen.
Çok eğlenceli, keyifli bir akşam geçirdik yine.
Evet. Artık gidiyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.